Herkese selam arkadaşlar. Ben T Hamza YT HBÇM Studios. Evet, yavaşça başlamaya hazır olun. Kemerlerinizi bağlayın çünkü birazdan uçuşa geçiyoruz. Evet. Bu sefer soracağım kişi. Bu arada bu part 2. Evet, part 2'yi çekiyorum. Şimdi soracağım kişi sanaldan bir kişi olacak. Soralım. Karakterin kız mı? Hayır. <laughs> Hep bu soruyla karşılaşacaksam. Karakterin Türkçe mi konuşuyor? Evet. Bir YouTuber mı? Evet. Ünlü bir şarkısı var mı? Hayır. Ama yapmayı düşünüyoruz. Karakterin oyun videosu çekiyor mu? Evet. Karakterin sakalı veya bıyığı var mı? Hayır. Karakterin 18 yaşından büyük mü? Hayır. 15 yaşından büyük mü? Olsa zaten konuşmam. Hayır. Karakterin seni tanıyor mu? Evet. Karakterin kuzenin mi? Hayır. Karakterinin adı senin adına aynı mı? Hayır. Karakterin senin bir arkadaşın. Evet herhalde. Hayır. Oha hayır. Hayır. Yani 2,5 yıldız. Evet. Ailesiyle mi yaşıyor? Karakterin ailesiyle mi? Herhalde kanka. Yok, kendisi Avrupa'ya taşındı. Avrupa'da Asya yok. Doğu Asya'ya taşındı. Doğu Asya'da bir ülkede taşındı oraya. Orada şey yaşıyor kanka. Tabii ki de ailesiyle yaşıyor. Evet. YouTube'dan mı? Yani YouTuber. Bilmiyorum diyeyim buna. YouTuber yani. Evet. Muğla'da mı yaşıyor? Hayır. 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 Evet, bilemedi. Tamam. Bu sefer başka birisi soralım. Soracağım kişi. Yani kişi sormayalım. Bunu bileceğini hiç tahmin etmiyorum. Bilemez zaten. Ha, evet. Ramazan bayramını soracağım. Hayır. <clears throat> Karakterin gerçek mi? Hayır. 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 Evet. Hayır. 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 Evet. Hayır. Ne alaka? Hayır. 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 Yok. Hayır. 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 İyi üçlük atar mı? Ne alaka? Hayır.
Beyinsiz reis. <laughs> Hayır. Yanlış. Sorduğum şey Ramazan bayramı. Ama karakter oğlum, karakter. Neyse tamam. Hayır diyelim. Devam edelim. Şöyle bir kafadan atmam gerekiyor çünkü o yüzden. Ne çıkacağını merak ediyorum. Oha! Ne çıktı? Her şeyin bahsine giren kız. Rastgele cevap verdim. Adam bildi yalnız. Ama söyleyeyim ya, adam gerçekten bildi. Güzel bildi. Yav. Ya Rabbi Mustafa Cumude. Yok. Şöyle. Evet. Bu sefer soracağım karakter Trollface. İnternet şeyi. Neyse sorak. Hayır. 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 Evet. Evet. Hayır. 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 Evet. Hayır. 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 Bilmiyorum. Evet. Evet. Bildi bence bu. Hayır. Hayır. <laughs> Şöyle hayır olanlara şöyle taramalı tüfek gibi. <laughs> Bir dakika. Evet, bildi. Trollface. <laughs> Hayır diye ki neyse bildi yine de. Tamam, devam edelim mi? Hayır. Onayla. Listede yoksun. Karakterin ismini yazdığın teşekkürle bulmama izin ver. Karakterimin ismini yazacağım. Seni. Senin YouTube kanalın. Oo! Buradan buluyor ha? Anladım, vay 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 vay. Yeni karakter. Ha, isim. Erabenli. <laughs> Sonraki açıklama. Öf. Of. Bir dakika. SC SC SC. Ok.
Evet. Kimi sorsak? Kimi sorsak, kimi sorsak, kimi sorsak? Takipçilerimden birisini soracağım. Evet. Bilmiyorum. <laughs> Evet. Bilmiyorum. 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 Hayır. Oha hayır. Hayır. Bir geminin kaptanı mı? Bilmiyorum. Bilmiyorum. Karakterin yatalak mı? Hayır. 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 Bak, bilmesi imkansız bunu. Aile ebeveynlerim sahipsiniz. Hayır. Karakterin bir cin mi? Tövbe tövbe hayır. Ama yalnız fark ettiyseniz oyunun sesi gitti arkadaşlar. Karakterin 15 yaşından büyük mü? Hayır. Karakterin kız mı? Hayır. Hayır. Bilmiyordum ya kız dediğini. Gerçek evet. Şimdi hayır. Bu iyice kafayı yedi bir anda şeyi ekrana jumpscare atarsa kafayı yerim. Karakterin bir erkek mi? Bilmiyorum. Bilmiyorum. Evet. Bilmiyorum. Ben iyice biraz titremeye başladım. Neyse, Allah'tan başka hiçbir şeyden korkulmaz. Karakterim Türk mü? Herhalde. Beyaz renkli mi? Bilmiyorum. Queen Rose YouTuber. Ya. <laughs> Bilemedi. Bilemedi. Senin takipçilerin deseydi anlardım. Ama bilemedi. Evet diyelim hadi. Evet hadi. Haydi. Hiçbir şey bilemedi. Buradan hızlı devam etmek için evet'e bastım. Queen Rose sadece bir fan. Ne falan. Tekrar oyna. Bu sefer soracağım kişi kendim. Hadi hayır. Türkçe mi konuşuyor? Evet. Karakterim YouTuber mı? Evet. Ünlü bir şarkısı var mı? Çıkarmayı düşünüyorum. Hayır. Oyun videosu çekiyor mu? Evet. Veya bıyığı var mı? Çıkıyor da neyse hayır. O kadar da değil kanka. Hayır. Hayır kanka. Seni tanıyorum. Karakterim. Ben kendimi tanıyor muyum? Herhalde evet. Hayır. Adı senin adınla aynı mı? Evet. Ailesiyle mi? Evet.
Kanka bu beni duyuyor mu? Ya bak bir şey diyeceğim. Bu beni duymuyor abi. Bak beni duyuyorsa ben kafayı yerim. Vallahi elimde kalacak bu oyun. Yasaklatırım ben yani. Senin YouTube kanalın Meşaz yerine de bir çizgi bırakmış. Allah Allah. Bir dakika oğlum, ben kendimi sordum. Kendi YouTube kanalımı sormadım ki. <laughs> Evet. Hayır diyelim. Devam edelim mi? Hayır. Ben çünkü daha fazla dayanamayacağım. Yoksa ağlamak içinde kalacağım. Hiçbir şey bilemiyor şu an bu. Bilememesi beni çok iyi etkiliyor. Gerçekten bu oyunu kimler yaptıysa. Arkadaşlar yakında Simsimi ile bir video da gelecek. Merak etmeyin. Şöyle bakalım. Evet. Karakterin erkek mi? Karakterim erkek mi? Evet. Harbiden ben ne soracağımı unuttum. Hadi Japon animesinden Ryusaki'ye sorak. Bay L'yi yani. Evet, erkek. Hayır. Evet. Hayır. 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 Evet. Bir, aha. Evet. Hayır. Süper güçleri. Oha kanka. Abart istersen. Hayır. Okula gitmekte mi? Hayır. Evet. Karakterin öldü mü? Bilmiyorum. Hayır. Hayır. Polis veya dedektif mi? Hayır. Filmdeki ana karakter mi? Hayır. İnsan öldürdü mü? Hayır. Bir çocuk mu? Hayır. Oha, oy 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 oy. Bir dakika. Gözlük takıyor mu? Hayır. Çocuğu var mı? Hayır. Anime filminde var. Karakterin kötü mü? Hayır. Hayır. Siyahi mi? <laughs> Irkçılık yapmayın. Evet, hayır. Karakterin doktor mu? Hayır. Evet. Arabalarla bir bağlantısı var mı? Hayır. Öldürmek isteyen biri oldu mu? Hayır.
Vallahi çok yakın ama bilemedi. Gerçekten bilemedi. Neyse, bu kadar yeter. Bir sonraki videomda hala kimse yorum falan yapmadı. Eğer yorum yaparsanız sizleri de short videoma, yani short videosu olarak atıp soracağım. Başka kimi sormamı istiyorsanız söyleyin, soracağım. Kendisini de belirtmenizi unutmayın. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bay bay.